Merhaba arkadaşlar. Şu anda oturduğunuz koltuktan Hazreti Peygamberimizin yaşadığı zamana doğru bir zaman yolculuğuna çıkmaya ne dersiniz? Bu harika. Şu anda geçmişteki Mekke'deyiz. Yıl beş yüz altmış dokuz. Tüm zamanların en değerli insanı sevgili Peygamberimiz doğdu. Adını Muhammed koydular. Sen Peygamberimizi sevdikçe, onun verdiği öğütleri tuttukça o artık hep yanında olacak. Peygamberimiz süt anneye verildi. Süt annesi Halime peygamberimizle sevindi. Onun varlığıyla zenginleşti. Yıl beş yüz yetmiş dört. Peygamberimiz Halime annesinin sütüyle büyüdü. Amine annesinin kucağına serpilmiş bir çocuk olarak döndü. Yıl beş yüz yetmiş beş. Baba ocağı, ana kucağı derken Peygamberimiz dedesinin dizine oturdu. Yıl beş yüz yetmiş yedi. Dede Abdülmuttalip de gidince amcası peygamberimize kollarını açtı. Yıl beş yüz yetmiş sekiz. Peygamberimiz uzun yolda. İlk kez amcasıyla Suriye'ye gitti. Amcası ona ticareti öğretiyordu. Yıl beş yüz seksen dokuz. Peygamberimiz Mekke şehrinin iyi insanlarıyla birlik oldu. Hilfil Fudul Antlaşması'na katıldı. Yıl beş yüz doksan dört. Peygamberimiz aynı zamanda başarılı bir tüccardı. Busra kentine büyük bir kervan götürdü. O kazancını sağladığı mesleğini de en başarılı bir şekilde yapıyordu. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlendi. Peygamber olduğunda kendisine ilk inanacak olan Hazreti Hatice, Peygamberimizi her zaman sevdi. Zorluklara onunla birlikte göğüs gerdi. Yıl altı yüz beş. Kabe İslam'dan önce de en kutsal evdi. Siyah taş anlamındaki Hacerül Esved de o evin dokunulmaz sembolüydü. Fakat kutsal evin bakımı sırasında dokunulmaz taşa dokunmak gerekiyordu. Her bir kabile onu taşıma onuru için yarışıyordu. Bu konuda tam anlaşmazlığa düşeceklerdi ki Peygamberimiz giysisini yere serdi. Kutsal taşı ortaya koydu. Kabileler giysisinin dört bir yanından tutarak Hacerül Esved'i beraber taşıdılar. Peygamberimizin önderliğinde hiçbir anlaşmazlığa düşmeden sorun çözülmüş oldu. Yıl altı yüz on. Peygamberimiz Hira Dağı'ndayken bir melekle tanıştı. Allah ona Cebrail aracılığıyla bir kitap armağan etti. Ona ve bütün insanlığa yol gösteren bu kitap Kur'an-ı Kerim'di. Oku, Yaradan Rabbin adıyla ki insanı bir embriyodan yarattı. Oku, Rabbin öyle cömert ki kalemle yazmayı ve bilmediği her şeyi insana öğretti. Alak bir beş.
Yıl altı yüz on üç. Allah ona öğrettiği gerçekleri yakınlarına duyurmasını emretti. Gerçekleri açıkça dile getirmesini söyledi. Gerçekler gizlenmemeliydi. Yıl altı yüz on dört. Peygamberimize inananları zor günler bekliyordu. Çünkü inanmayanlar onları rahat bırakmıyorlar, çeşit çeşit düşmanlıklar yapıyorlardı. Yıl altı yüz on altı. Her şehrin birbirinden cesur yiğitleri vardır. Mekke'nin yiğitleri de Hamza ve Ömer'di. Çok güçlüydüler. Müslüman olunca yüreklerindeki inançla daha da güçlendiler. Müslümanların korkusuz kahramanları oldular. Yıl altı yüz yirmi. Ebu Talip baba yarısı değil, babalık yapan bir amcaydı. O öldüğünde peygamberimizin en güçlü dayanağı yıkılmış oldu. Ardından da sevgili eşi Hatice öldü. Hazreti Hatice'nin ölümü de güven dolu hayat arkadaşını yitirmek anlamına geliyordu. O yıl başından sonuna dek hüzünle doluydu. Çevre kentlerden gelen hacılara İslam'ı anlatan peygamberimize Medineli bir grup insan yürekten inandı. Birinci Akabe biatı, yıl altı yüz yirmi bir. Günler çok sıkıntılı günlerdi. Mekke şehrinde bütün kapılar inananların yüzüne kapanıyordu. İşte böyle bir zamanda olağanüstü bir şey oldu. Peygamberimiz Kutsal Aksa Mescidine gitti. Orada önceki peygamberle tanıştı. Sonra gökyüzüne varabileceği son noktaya kadar ilerledi. Allah'la çok özel bir şekilde görüştü. Allah Müslümanlara kendi katına çıkabilmeleri için namazı armağan etti. Namaz inananların göğe yükselen merdiveniydi. Musab İslam'ın ilk öğretmeni oldu. İnsanları bu dini doğru yaşamaları için aydınlatmak üzere Medine'ye gitti. Sen de biliyorsun ki öğretmenlik her zaman gerçeği anlatmaktır. Yıl altı yüz yirmi iki. Medineliler İslam dinini yaşanacak bir hayat olarak kabul ettiler. Ve neredeyse bütün bir şehrin temsilcileri kalabalık bir grup halinde Müslümanlığı kabul ettiler.